Şu anda bizim sorunumuz, derdimiz işte üniversiteyi kazanmak, işte puanımızın bir yerlere yetmesi, işte tırnak içinde söylüyorum iyi üniversitenin geçerli bölümünü kazanmak. Peki sizin sorununuz ne şu anda?
Yani
Sizin derdiniz ne mesela? Yani üniversite olarak neyi dert ediniyorsunuz mesela?
şu an tabii baktığımız zaman yani esasında her üniversite gibi İstanbul Teknik Üniversitesi tabii Türkiye'nin en köklü üniversitelerinin başında geliyor. 1773, yani 252 yıllık bir üniversite. Bu bir gelenek demek. Aynı zamanda gelecek demek. Yani siz başlarken arı diye başladınız. Yani arının sembolünün gereği çalışmak demek, üretmek demek ama bizim derdimiz bu üretme noktasını o birlikte kavramı, yani birlikte üretebilmek. Evet. Çünkü bu kadar karmaşık sorunların üstesinden gelebilmek, o yenilikçi öğrenme ortamı dediğimiz ancak birlikte olabilir. O birlikte kavramının içerisinde de esasında üniversiteler farklılaşmaya başlıyor. İşte İstanbul Teknik Üniversitesi niye tercih ediliyor noktasını sorulduğu zaman bana ben diyorum ki burada öğrencilerimiz çok kıymetli hocalarımızla, altyapımızla, yani laboratuvarlarımız, atölyelerimizle, mezunlarımızla ama onun da ötesinde birbirlerinden öğreniyorlar. Bu işte geleceğin öğrenme yöntemi. Çünkü öğrenme ortamı demek öğrencinin kendini mutlu kılabilmesi lazım. Sadece diploma almak için elde edilen 4 yıl, geçirilen bir 4 yıl geçerli değil. Dolayısıyla öğrencinin mutlu olması demek, öğrenmekten mutlu olmak demek. O mutluluk hem hocalardan, hem atölyelerden, hem aynen bizlerden hep beraber.
Hem sizden,
Ama güzel bir şey dediniz. Öğrenme tek taraflı değildir.
siz de.
Biz de yani gelişmek demek sadece öğrencinin hocadan öğrenmesi değil, hocanın da bu hoca hangi düzeydeyse hocadır, bölüm başkanıdır, rektördür, öğrencisinden öğrenebildiği sürece gelişecektir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla gelişen ve kurumsallaşan ve yenilik ve girişimcilik üniversitesi dediğimiz zaman öğrenen üniversite demek ve öğrenmek demek sadece daha yetkinlerden değil, aynı zamanda geleceği inşa edecek olan bu öğrencilerden de öğrenebilir.